4, 3, 2, 1, imare.
Times of Defence olarak Nusret 2025 tatbikatında Sancaktar gemisinde bulunmaktayız. Burada yaklaşık 5 ülkeden gemilerin, NATO tatbikatı kapsamında gemilerin bulunduğu bir tatbikat icra ediliyor. Biliyorsunuz bu bir mayın harbi tatbikatı, hem mayın döşeme hem de karşı mayın tedbirleri anlamında donanmamız ve bağlı unsurlar ile NATO'ya bağlı gemiler burada tatbikat icra ediyorlar. Sualtı otonom cihazlarla tespit edilen mayınlar daha sonra SAS komandoları tarafından imha ediliyor.
4, 3, 2, 1, imare.
Evet, şu an mayının imhası gerçekleşti. Demirli bir mayın. SAS komandoları tarafından etkisiz hale getirildi. Bundan tam 110 yıl önce Nusret Mayın gemisinin döşediği bu sularda, yani Saros Körfezi'nde 3 düşman gemisi batırılmış, 2 düşman gemisi de ağır yara almıştı ve Çanakkale Savaşları'nın adeta kaderi burada değişmişti. Şimdi işte ordumuz bu kapsamda donanmamız bir mayın harekatı, tatbikatı icra ediyor. 21 ülkeden 44 gözlemcinin katıldığı çok geniş bir tatbikat. Şu an Sancaktar gemisinde bulunuyoruz. Sancaktar gemisi donanmamızın en büyük mayın avlama gemisi. Özellikle son dönemde artan Rusya Ukrayna Savaşı başta olmak üzere mayın tehdidine karşı çok ciddi önlemler alınması gerekiyor. İşte Türk ordusunun, donanmamızın harp yeteneklerinin sınandığı, test edildiği çok önemli bir tatbikat. Bu tatbikatta enteresan bir gelişme de yaşandı. Malaman isimli Türkiye'nin akıllı dip mayını, milli ve yerli akıllı dip mayını tanıtıldı. Çok sayıda donanmamıza bağlı gemiler, yine NATO kapsamında gemiler. Evet, bu Malaman isimli milli ve yerli akıllı dip mayını bugün tanıtıldı. 100 metre derinliğe kadar inebiliyor ama akıllı bir mayın. Sadece hedeflenen düşman unsurlarına karşı patlıyor. Yani her şeyde patlamıyor. Her dokunduğu, her temas ettiği şeyde patlamıyor. Yapay zeka destekli çok akıllı bir mayın. Hem bunu denedik hem de olası sürüklenen serbest serseri mayınlar ve zincirli mayınlara karşı da harekat icra edildi. SAS komandolarımız başarıyla bunu icra ettiler. 17 mayın döşediler. Ayrıca sadece gemilerden değil, uçaklardan da bizim hava kuvvetlerimize bağlı unsurlar tarafından da mayın harekatı, yani mayın döşeme harekatı icra edildi. Evet, donanmamızda gurur duyuyoruz. Çok heyecanlı, çok önemli bir gün. Dünyanın ilgisi şu an Saros Körfezi'nde.
Değerli basın mensupları, bugün biliyorsunuz Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın planlı tatbikatlarından olan Nusret Mayın tatbikatının gözlemci gününde hep beraber izledik. Bir haftadır süregelen bu tatbikatın mayın harekatı konusunda Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın bütün imkan ve kabiliyetlerini gördük. Biliyorsunuz Ekim ayı içerisinde Deniz Kurdu bir tatbikatını Anadolu gemisinden, bu tatbikatı ise tamamıyla yerli ve milli imkanlarla icra edilmiş Sancaktar gemisinden izleme imkanını bulduk. Tabii mayın harekatı Deniz Kuvvetleri Komutanlığımız için çok önemli bir harekat. Bu harekatının en önemli yanı bugün NATO üyesi ülkeler ve 25-26 ülkenin de beraber izlediği gözlemci ve fiil olarak bu tatbikata bizzat şahit oldular. Tabii bu tatbikatta elde edilen eğitim faaliyetleri aynı zamanda bizim biliyorsunuz Karadeniz güvenliğini sağlamamız için 3 ülkenin Türkiye, Romanya ve Bulgaristan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın Karadeniz'deki mayın hareketi kapsamında imzalamış olduğu işbirliğinin de bir göstergesi olarak hepimiz burada şahit olduk. Ve burada elde ettiği eğitim ve başarı ve faaliyetlerini Karadeniz'de de mayın harekatında kullanmak üzere hazır halde olduğunu bütün dünyaya göstermiş olduk. Bu arada biliyorsunuz milli ve yerli sanayimizin bize faaliyetimize katkıda bulunan bütün ürünlerini de Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından burada deneme imkanı bulduk. Gerek emir komuta sistemleri, gerek yerli mayın, gerek sensör cihazlarının burada kullanımına şahit olduk. Bu nedenle bu kullanımına şahit olduğumuz bu yerli ve milli sistemlerinin daha da gelişeceğini, daha da ileriye götüreceğimizin de bir kanıt olarak burada izleme imkanı bulduk. Bu nedenle bu harekatı icra eden Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza, Hava Kuvvetleri Komutanlığımıza, Sahil Güvenlik Komutanlığımıza da teşekkürlerimi ve bütün personeline başarılar diler ve bu harekatın amacına ulaştığını ve mayın harekatı konusunda ne kadar başarılı ve üstün bir seviyeye geldiğimizin bir örneğini de hep beraber görmüş olduk. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Sayın Genelkurmay Başkanımızın açıklamalarını dinledik.
20 gemi, 5 deniz hava unsuru ve NATO'nun Mayın Harbi Görev Grubu ki bunlar da İspanya, İtalya, Yunanistan ve Türk gemilerinden oluşmakta, icra etmekteyiz. Bu tatbikata 26 ülkeden 74 gözlemci personel katılmaktadır. Tatbikatımız ismini Kahraman Nusret mayın gemimizden almaktadır. Bildiğiniz gibi 1915'te Nusret mayın gemimiz Çanakkale Boğazı'na dökmüş olduğu mayınlarla o dönemin en güçlü donanmasını, müttefiklerin donanmasını Çanakkale Boğazı'ndan geçirmemiştik ve Çanakkale geçilmez dedirtmiştik. Bu tatbikatta ismini Kahraman Nusret mayın gemimizden alıyor. Mayın silahı hala çok önemli. Bildiğiniz gibi Ukrayna-Rusya savaşı esnasında Ukrayna'nın Odessa'nın güneyine dökmüş olduğu mayınlar sonucunda Rusya Karadeniz'de istediği gibi bir deniz harekatı icra edemedi. Biz mayın konusunda çok iyi bir deniz kuvvetleriyiz. Kendi milli ve yerli mayınımızı, Malaman mayınımızı yaptık ve bugün de kullandık. Sizler de gördünüz. Aynı zamanda yerli ve milli mayın avlama gemilerimizi de inşa ediyoruz. Rusya-Ukrayna savaşının bitmesinin ardından Karadeniz'deki bütün mayınları biz temizleyeceğiz. Türkiye olarak, Türk Deniz Kuvvetleri olarak biz temizleyeceğiz. Yapmış olduğumuz bu tatbikat Karadeniz'de icra edeceğimiz mayın temizliği faaliyetlerinin bir provasıdır. Daha önce de söylediğim gibi üç tarafı denizlerle çevrili Türkiye'nin coğrafi yapısı çok güçlü bir deniz kuvvetlerine sahip olmamızı gerektirmektedir. Biz de çok güçlü bir deniz kuvvetleriyiz. İnşaatındaki uçak gemimiz, milli denizaltılarımız, milli fırkateynlerimiz, milli hücum botlarımız envantere katıldıktan sonra daha da güçlü bir hale geleceğiz. Teşekkür ederim.